Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnna Allaha ma'allezine tekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine âmenû qû enfusekum ve ehlîkum nâran ve quduhan nâsu vel hicâretu aleyhâ melâiketun gilâzun şidâdun lâ ya'sûnallâhe mâ emerahum ve yef'alûne mâ yu'merûn. Sadakallahu azim. Muhterem Müslümanlar, bu haftaki hutbemizin konusu edep hakkındadır.
Edep, insanı utanılacak durumlardan koruyan sağlam bir irade ve vicdan duygusudur. Edep kendini tanımakla başlar, haddini bilmekle devam eder. Nitekim irfana ermenin ilk şartı kendini bilmektir. Bu yüzden eskiden irfan mektebi sayılan dergahlarda, dergahların giriş kapılarında edep yahu yazardı. Çıkışta ise insan nefsini varlık iddiasından arındırıp tevazu telkin eden hiç levhası vardı. Kardeşlerim, edebin Yaradan'a, nefse, insanlara ve tüm yaratılmışlara karşı olmak üzere muhtelif boyutları vardır. Yaradana karşı edep, Allah ile birliktelik şuuru demek olan ihsan duygusuyla kendini okumaktır. Ahsen-i takvim sırrını anlamaktır. Yaradan'ın kendisini gaye varlık olarak yarattığını bilerek ibadetlerini ihlas ve takva ile tamamlamaktır. Sürekli bizimle olan ve bize şah damarımızdan yakın bulunan Rabbimizin her an huzurunda bulunduğumuz duygusuyla edep kollamaktır. Nefse karşı edep ise nefsin tuzaklarını aşmaktır. Sevgili Peygamberimizin yaptığı gibi göz açıp kapıncaya kadar, hatta daha kısa bir süre nefse ram olmaktan Allah'a sığınıp ona koşmaktır. Kendini herkes gibi sıradan görmek, üstünlükte asla başkalarıyla yarışmamaktır. İnsani ilişkilerle nefsani duyguları birbirine karıştırmamaktır. Kabiliyet ve yetenekleriyle önce kendini gerçekleştirmek, sonra da aşmaktır. Ardından müteal olana ulaşmaktır. Kendisinin de malik olduğu şeylerin de gerçek sahibinin Allah olduğu bilinciyle coşmaktır. Şairane şöyle haykırabilmektir: Alan sensin, veren sensin, kılan sen, ne verdinse odur, dahi nemiz var.
İnsanlara karşı edep de her insanı Rahman mazharı ile bir gönül taşıyan varlık olarak görmektir. Eliyle, diliyle ve bedeniyle onu kırmayacak duyguya ermektir. Her insana değer vermektir. Çünkü değer görmenin yolu da değer vermekten geçer. İnsanlarla iyi geçinmek, yük almak, asla yük olmamaktır. Yar olmak ama bar olmamaktır. Haset, kibir ve cimrilik gibi nefsani hasretleri aşarak paylaşan, alçak gönüllü ve cömert olmaktır. Mükrim olmaktır. Kimseyi incitmemek, kimseden incinmemektir. Dilini kötülüklerden arındırarak güzelliklere alıştırmaktır. Gözünü ve diğer uzuvlarını güzelliklerle buluşturmaktır. Gönlünü herkesle barıştırmaktır. Karşılaştığı çirkinlik ve kötülükleri tatlı dil ile savuşturmaktır. Yaratılmışlara karşı edep ile her varlığı yaratanın sebebiyle saygın ve değerli görmektir. Canlı cansız her şeyi önemsemektir. Aziz kardeşlerim, varlık aleminde insan ve şeytandan başka her şey haddini ve hakkını bilmekte, edebe riayet etmekte ve kainatın düzeni bu sayede devam etmektedir. Nitekim gök cisimleri edebe riayetleri sebebiyle aydınlık, melekler de edebi, edepleri sebebiyle masum ve temizdirler. Gerçekten insanı insan kılan edep ve hayadır. İçinde yaşadığımız yirmi birinci yüzyılda insan olarak yaşamak, birbirimizin farkına varmak ve gerçek mutluluğu soluklamak için edebe ne kadar çok muhtaç olduğumuz açıktır. Edep, yazılı ve sözlü öğrenimden çok örnek olmak suretiyle görerek kazanılan bir değerdir. Bu değerin nesillerimize aktarılması ise hepimizin görevidir. Nitekim Allah Teala'nın canlarımızı ve evlatlarımızı cehennem azabından korumayı emrettiği ayeti kerimenin tefsiri sadedinde Peygamberimiz şöyle buyurmaktadır. Hiçbir baba çocuğuna edepten daha değerli bir şey kazandıramaz. Bu ayet ve hadisi merkeze alan şu şiir de adeta bir hayat düsturu gibidir.
Edep bir tac imiş nuru hüdadan, giy ol tacı, emin ol her beladan. Cenab-ı Hak cümlemize önce kendi zatına, sonra nefsimize, sonra da bütün insanlara ve tüm yaratılmışlara karşı edeple yaşayarak gerçek insanlık sıfatını kazanmayı nasip etsin. Resulullah Efendimiz buyuruyor: "Ettâibu mine zemmi kemen lâ zembele." Günahına samimiyetle tövbe eden mümin hiç günah işlememiş gibi affı mağfur olur. Estağfirullahel azim ve etûbü ileyh ve eselullah li ve lekum tevfik. Elhamdülillahi hamden kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebihi ve tekrimen li fehâmeti şan-ı şerefi safiyyi. Fekâle azze ve celle min kailin muhbiran ve âmira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Hususen minhum alel imâmi ala taki Hazreti Ebi Bekir'in ve Umar ve Osman ve Ali ve sairi sahabeti ve tabi'in vel e'immetil müçtehidin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali seyyidina İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme ensurul İslam vel muslimin. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Devletimizi ve milletimizi her türlü tehlikelerden koru. Bize dünya ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, anne ve babamızı, bütün inananları bağışla. Şüphesiz sen işiten ve duaları da kabul edensin. Bizim de dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. İbadallah. İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha ve yenha anil fahşai vel münkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Sadakallahul azim. Okumuş olduğum ayet-i kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyurmaktadır. Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emreder. Çirkin işleri, fenalık ve azgınlığı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size öğüt verir.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salat, hayya alas-salat, hayya alel-felah, hayya alel-felah. Kad kâmetis-salâtu, kad kâmetis-salât. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Ya eyyühellezîne âmenû kû enfusekum ve ehlîkum nâra وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه. نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
اللهم أنت السلام ومنك السلام. تباركت يا ذا الجلال والإكرام.